Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kolay, pratik, nefis bir çorba tarifi hazırlayacağız. Görmüş olduğunuz gibi Ramazan'da da çok iştahla içebileceğiniz harika bir çorba, denemenizi tavsiye ediyor. Hemen tarifimin ayrıntılarına geçiyorum. Çorbam için tencereme şöyle üç yemek kaşığı kadar sıvı yağımı alıyorum. Üzerine çok az bir kıyma görmüş olduğunuz gibi ilave yapıyorum. Ve kıymaları güzel şöyle iyice pişsinler, tıkır tıkır olacak şekile kadar kavuruyorum. Görmüş olduğunuz gibi kıymalar çok güzel bir şekilde kavruldu. Hemen üzerine bir yemek kaşığı un ilavesi yapıyorum. Unumu da kıymayla beraber şöyle bir otuz kırk saniye karıştırıyorum. Ve hemen suyunu veriyorum. Bu kadar yeterli olacaktır. Üzerine beş su bardağı sıcak suyumu ilave yaptıktan sonra şöyle bir karıştırıyorum. Evet. Kaynar su ilave et yaptığım için hemen kaynamaya başladı. Bu burada kaynarken biz diğer işleme geçelim. Ocağımızı kısalım. Kapağını şöyle yarım kapatalım. Hemen şöyle genişçe bir kasenin içerisine yoğurdumu alıyorum. Ben ev yoğurdu kullanıyorum. Sizler dilediğiniz yoğurdu kullanabilirsiniz. üç şöyle dört yemek kaşığı yoğurdumu ilave yaptıktan sonra bir tane yumurta ilave yapıyorum. Un ilavesi yapmıyoruz. Unu tenceremize ilave yapmıştık. Hemen bunu e, yoğurtla yumurtayı güzelce karıştırıyorum. Çorbamız kaynarken hemen bir bardak haşlanmış nohutumuzu da ilave yapalım. Şöyle bir karıştırıyorum. Ramazan'da da yapabileceğiniz harika bir çorba, denemenizi tavsiye ederim. Pişman olmayacaksınız. Bakın çorbamız da güzelce kıvam almış.
Çorbamı şöyle bir karıştırdıktan sonra ne yapıyoruz? Çorbamızı suyundan alıp hazırlamış olduğumuz yoğurtlu karışımımıza ilave yapıyoruz. Bu karışımımızı da güzelce karıştırıp çorbamızın içerisine ilave yapıyoruz. Şöyle sabitleyelim tenceremizi. Evet, karıştırıyorum. Tuzunu en son, ben hep söylerim arkadaşlar, yoğurtlu çorbalarda tuz en son ilave yapılır ki yoğurdu kesilmesin. Evet, şöyle bir karıştırıp kenara alıyorum. Kaynaya dursun. Hemen diğer işlemime geçiyorum. Tavamı ocağıma aldıktan sonra şöyle iki üç iki yemek kaşığı diyelim sıvı yağımı ilave yapıyorum. Üzerine bir yemek kaşığı kadar tereyağımı da ilave yapıp kızdırıyorum. Yağımız kızarken hemen küçük küçük doğramış olduğum bir tane küçük boy soğanımı da ilave yapıyorum. Ve soğanı bir güzel kavuruyorum. Biraz daha sıvı yağ ilavesi yapabilirim. Soğanımız da güzelce kavruldu. Hemen baharatlarını ilave yapıyorum. Bir tatlı kaşığı nane ve bir çay kaşığı kırmızı toz biberimi ilave yapıyorum. Hemen şöyle bir karıştırıyorum. Sizlerle bu videoda karşılaştıysak eğer kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Beğeni ve yorum yaparsanız sevinirim. Sevdiklerinizle de videolarımı paylaşarak daha çok kitleye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Hemen alıyorum ve çorbamıza ilave yapıyoruz. Çorbamı şöyle bir karıştırdıktan sonra hemen üzerine soğanlı sosumu boşaltıyorum.
Evet, şöyle bir karıştırdıktan sonra tavama biraz alıyorum. Şöyle güzelce çalkalayıp içerisine boşaltıyorum ki yağı, sosu, her şeyi bu şekilde çorbamızla buluşsun. Evet, şöyle bir karıştırıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi gerçekten şifa deposu harika bir çorba oldu. Hemen tuzunu ilave yapıyorum. Evet, şöyle bir buçuk çay kaşığı tuz ilavesi yapıyorum. Damak zevkinize göre tuzu tamamen sizlere bırakıyorum. Ve şöyle kıvamını bir kez daha göstermek istiyorum ve videomu burada bitiriyorum. Deneyecek olan herkese afiyet, bal, şifa olsun. Daha yeni yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın. Allah'a emanet olun.